Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Yine sizler için iki tane bilgi sorumuz var. Konumuz Osmanlı tarihinden. Bakalım 2'de 2 yapabilecek misiniz? Hiç bekletmeden dilerseniz sorularımıza bakalım. Şöyle yapalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Bizans'a karşı yaptığı savaşlardan biridir? Şimdi ben bunu niye hazırladım? Çünkü bazı arkadaşlarım Bizans ile Haçlıları karıştırıyor. O yüzden böyle bir soru hazırlama ihtiyacı duydum. Bizans'a karşı yapılan savaşı arayacağız. Şimdi Maltepe Savaşı kalsın mı? Kalsın öncelikle. Varna Savaşı. Tarihimiz 1444. Padişah 2. Murat. Haçlılara karşı savaşıldı ve kazanıldı. Tamam. 1. Kosova Savaşı 1389. Padişah 1. Murat. Meydan Savaşı'ydı ve Padişah 1. Murat burada şehit düştü. Niğbolu 1396 Yıldırım Beyazıt Haçlıları bozguna uğrattı. Çirmen Savaşı 1371 1. Murat. Bu savaşta Makedonya yolu açıldı. Ancak 1329 yılında gerçekleşen Palekanon yani Maltepe Savaşı Orhan Bey ile Bizans arasında gerçekleşen bir savaştır ve savaşı kazanan kim oldu? Orhan Bey oldu. O yüzden cevabımız A şıkkı. Tamam. Gelelim diğer bir sorumuza. Ne diyor? Fatih Sultan Mehmet'in alamadığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın aldığı bölgeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A şıkkı Budin Ziget var. B şıkkı Girit Bükreş. C şıkkı Rodos Belgrad. D şıkkı Belgrad Karadağ. E şıkkı bize Bosna ve Eflak'ı vermiş. Şimdi öncelikle A şıkkını eleyelim. Ziget var. Kanuni'nin son seferidir zaten. Girit Fazıl Ahmet döneminde alınıyordu. En uzun süren kuşatmadır. Bunu da eledik. Rodos ve Belgrad kalsın. Belgrad tamam ancak Karadağ hayır. Bosna, Eflak hayır. Sevgili arkadaşlarım, Fatih'in alamadığı, Kanuni'nin aldığı iki yer. Hem karada hem denizde. Karada Belgrad, denizde Rodos. Cevabımız C şıkkıdır. Zor değildi değil mi? Eminim bu sorular size iyi gelecektir. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bakalım durumlar nasıl? Konularda neredesiniz? Kampı takip ediyor musunuz? Onun hakkında da konuşursanız sevinirim. Çünkü size göre hareket edeceğim. Umarım hızlı gitmiyoruzdur. İyi gidiyoruz değil mi? Sorun yok. Onunla ilgili yorum yapabilirsiniz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle. Sahurda sorularımız var. Sahurda da sorularımız olacak. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle.